Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 2-9 Nisan haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. İstekleriniz de önünüze düşsün diyelim. Güzel bir hafta diliyorum. Falınızda neler var? Hemen aslında açıp bakmaya başlayalım. Güzel olanlar da hayatınıza ışık olsun diyelim tabii ki, değil mi? Ben de Ay Koç olarak bakalım bu hafta. Ay burcu demek aslında biraz ruh haliniz de demek. Mesela Ay Koç burcu olanlar aslında dinledikleri zaman bu hafta yaşayacakları ruh hali, olaylara tepkileri olarak da dinlenebilir. Ama tabii bunlar çok geniş kapsamlı konular olduğu için bulabileceğiniz şeyler aslında internetten, ama bulursanız da kendi burcunuzda, özellikle Ay burcunuzu duygusal anlamda dinleyebilirsiniz deyip ben konuyu uzatmayayım en iyisi. Direkt iş görselleri çıkıyor arkadaşlar. Elinizde bir para görünüyor. Şimdi bu para yalnız bir borç da olabilir. Çünkü biraz böyle karanlıkta bir görselde çıkıyor. Bir kişiyle bir para konusunda mücadele hali var. Bir alacağınız ya da sizden alacaklı birisi. Burada siz daha çok bu parayı kolluyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Sanki sizden alacaklı birisi önünüzde durmuş, çekiştirdiğiniz bir para meselesi var. Tartıştığınız bir para meselesi olabilir. Konuşup da çözemediğiniz bir para meselesi. Alacağınız günü geçirmiş bir para meselesi olabilir ama pazartesi bir kişiyle bir para meselesiyle alakalı çekişme görseliniz var. Burada inat ettiğiniz, hayır bu şekilde olacak dediğiniz bir konu da var aslında. Yani direkt olarak koç görsellerinde çıkıyorsunuz. Aslında bir an önce çözmek istediğiniz bir konu, fakat bir şeye gıcık kapmışsınız sanki, inat ediyorsunuz. Olmaz diye direttiğiniz bir konu aslında. Belki de bir mal alacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Burada fiyatta anlaşamıyorsunuz, inat ediyorsunuz gibi düşünün. Yani birisiyle direniş halinde olduğunuz bir pazartesi görseli var. Burada arkanızda da insanlar vasıfsız kalmış görünüyorlar, çevrenizdeki insanlar da. Hani kimsenin yardımı olmadan kendi mücadelenizi vereceğiniz bir pazartesi aslında görsellerde çıkıyor. Salı gününe baktığım zaman aslında salı çarşambayı kapsayan bir konu var. Şimdi karşınızda sizin kadar inatçı bir kişi var aslında. Ve elinde de bir yılan tutuyor. Diliyle zarar verme, diliyle kırma, diliyle üzme, söylediklerinin farkına varmama, kalp kırma olarak da değerlendirebiliriz. Bu kişi gene aynı şekilde bir direniş var aslında. Siz biraz kararsız kalmış, biraz da duygusal bakıyorsunuz yalnız bu konuya salı günü geldiğinde. Hani biraz daha duygusallaşmış, acaba hani maneviyat olarak Bir işten çıkmak istiyorsunuz, paranızı almak istiyorsunuz ama ben emek verdim, onlar da bana emek verdiler. Hani acaba yapmasam mı? Böyle bir duygusal bir çalkantı var. Hani pazartesinin inadı biraz yumuşamış, sanki karşınızdaki kişi aslında elindeki yılan da tehlikelidir ama söyledikleriyle sizi bir şeylerden vazgeçirmeye çalışıyor sanki. Siz de burada biraz kırılmış, hani acaba dediklerini düşünsem mi der gibi çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi ciddi direniyor arkadaşlar. Önünüzde durmuş böyle ayaklarını hani böyle koyarsın böyle bir bayırdan aşağı yuvarlanacakmış gibi düşünün. Ayakları koyarsın böyle yuvarlanmamak için direnirsin, uğraşırsın. Aynı o şekildeki görsellerde çıkıyor. Ama elindeki yılan da aslında söylediği sözlerin doğru olmadığını gösteriyor. Hani sizi bir konuda etkilemeye çalışacak ama bu etkilemeye çalıştığı konuda kalben konuşmuyor bu kişi. Kafasında konuştuğu konular hep yarım. Ne evet ne hayır diyebileceği konularda sizin sanki kulağınıza eli yılan olmuş fısıldıyor. Net cevap almıyorsanız eğer, şudur deyip bir imza atılmıyorsa, bir kaynak gösterilmiyorsa bu hafta bu kişi tarafından kandırılacaksınız ve burada duygusallık da kullanılıyor. Kandırılabileceğiniz görselleri var. Çünkü karşınızda bu direnen kişi boğa gibi inatçı, artı kafasındaki düşüncelerde havada kalmış görsellerde çıkıyor. Elinin yılan olması iyi bir şey değil yani sonuç olarak. Kendini savunuyor ama sizi kullanıyor görselleri de var. O yüzden bu hafta iş ve para konularında karşınızdaki kişilere biraz daha dikkat edin. Duygusallıktan çok mantıksal konularda daha iyi ilerlemeler sağlayacağınızı düşünüyorum. Ve zaten bu konularla ilgili de bir yaralanma durumunuz var. Yani dil yarası, beklentilerin karşılanmama ihtimalinin olduğu süreçleri de ifade ediyor. O yüzden bu hafta yapacağınız sözleşme, konuşmalarda duygusallıktan çok para konularıyla alakalı daha mantıksal yaklaşmaya, karşı tarafın size net cevaplarda değil de yaparız hallederizlere kanmadan yolunuza devam etmeniz gereken bir hafta olarak görünüyor. Dediğim gibi pazartesi, salı ve çarşamba bu konular çok aktif. Sonrasında bazı planlamalar yapacaksınız. Bir sakinlik haline giriyorsunuz. Burada aslında bu kişi perşembe günü sanki sizi eliyle tutmuş bir yere sabitlemeye çalışıyor. Sabitlemeye niye çalışıyor diye düşünüyorum. Sizi kaybetmek istemiyor büyük ihtimalle. Bunun için de elinden geleni yapmaya çalışacak ama yalan dolanla yapmasa keşke. Bunun farkına varırsanız dikkatli olun. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyelim. İş başvurusu yapıp da işle alakalı beklenti içinde olanlar için Perşembe, Cuma güzel haber görselleri var. Ya da işinizle alakalı bir beklenti içindesiniz, bir yenilenme, bir düzen arayışınız var. Bununla alakalı da gene güzel haberler alabileceğiniz, şanslı olduğunuz Perşembe, Cuma görselleri var arkadaşlar. Bu haftanız aslında güzel geçecek. Dışarıya yansıttığınız iş konuları da var. Yani dışarıdan kişilerle de bu iş konularını konuşacaksınız. Oradan daha çok fayda sağlarsınız bu arada. İlişkilerde Üzerinize çok düşen bir sevgiliniz var. Sıkıştırmış sizi. Pazartesi, salı eşiniz ya da sevgiliniz çok fazla üzerinize gelebilir. Böyle sanki geri geri çekiliyorsunuz, o üstünüze üstünüze geliyor. Bir yolla alakalı bir planlama yapmaya çalışıyorsunuz. Hanenizdeki bir kişinin bir şeyinin başlaması lazım. Çocuğun okuluyla alakalı, annenizin bir rahatsızlığıyla alakalı hastane randevusu. Hani bir şeyleri başlanması gerekiyor. Burada siz kendiniz geri çekilmiş, sanki bu hafta olmaz mı? Yani bu hafta olmasın der gibisiniz ama eş ya da sevginiz bu konularla alakalı sizin üstünüze üstünüze gelecek. Bundan sebep aslında pazartesi ve salı ufak tefek tartışmalar, konu bazlı tartışmalar yaşanabilir. Bu sevgililer için de aynı şekilde karşınızda sizi sıkıştıran, sizden beklenti içinde olan sevgilinizle zaman zaman sıkılmış bir pozisyonda, sıkılacaksınız çünkü bu durumdan, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Sizi kontrol etmek isteyebilir, o kontrolden çıkmak isteyebilirsiniz ama her şekilde böyle sizin geri çekildiğiniz, karşınızdaki kişinin de üstünüze üstünüze geldiği bir görsel var. Sanki böyle ellerinizle bir duvara şey yapmışsınız, bağlanmışsınız gibi bir görsel var. Çok temiz de görünüyorsunuz, ayrı konu ama duygusal anlamda sevdiğiniz insanlarla güzel iletişim halinde olacağınızı da ifade eder. Mecbur kalıyorsunuz biraz güzel olarak anlaşmaya da bir o durumda var. Çok güzel yol planlarınız olacak. Özellikle hafta sonu topluluk arasında, geniş bir topluluk arasında ve de bir aile efradat gibi görünüyor. Hoş güzel muhabbetlerin yapıldığı görseller var. Birilerine gidip ya da birileri size gelecek. Güzel muhabbet, hoş muhabbet görselleri net olarak var. Bana kalsa dabruka sazmaz böyle öyle hani keyif alacağınız, muhabbet edeceğiniz hoş sohbet bir alanda görünüyorsunuz. Sevgili koçlar, ciğerlere dikkat arkadaşlar. Sigara içenler özellikle bu hafta biraz göğüs bölümüne dikkat etsinler. Bir de buradan bakalım bakalım neler var. Para beklentisi var burada. Bir para beklentiniz varsa bir yılanın elinde paranız var. Korunuyor, gelmiyor anlamı da taşır. Biraz sıkıntı yapmışsınız bu parayı ama çözmeniz için biraz daha emek vermeniz gerekir. Bu hafta askıda kalmış bir para görseli var. İlişkilerde karşınızdaki kişinin kafası çok dolu, çok huysuz. Bu hafta size geçmiş olsun arkadaşlar. İlişkiler konusunda hani bir küs bir barışık, böyle bir huysuzlanan kişiyle uğraşma durumunuz var. Bir arkasını dönüyor, bir önünü dönüyor, bir kafasındaki sıkıntıları anlatıyor, sonra bir geri çekiliyor gibi dengesiz bir durumla karşılaşma süreciniz olabilir. Onun bazı sıkıntıları var aslında. Burada siz böyle dimdik karşısında durmuş olayları anlamaya çalışıyorsunuz. Hani ne oluyor? Şimdi bunu dedi, işte 3 saat sonra bunu yaptı, ne yapmaya çalışıyor falan gibilerinden böyle bir devamlı karşınızdaki kişiyi çözmeye çalıştığınız bir süreç görselinde çıkıyorsunuz. Düşünceleri de çok karışık, kafanızı karıştıracak ilişkilerde. Görselleri var sevgili Koç burçları.
Evet, güzel dediklerim sizi bulsun. Kötüleri de evrene gönderelim. Güzellikler önünüze ışık saçsın ki önünüzü daha güzel, daha temiz görün arkadaşlar. Güzellikler sizi bulsun bu hafta. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız da bol olsun diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.